Merhabalar. Bu dersimizde size önemli bir husustan bahsedeceğim. Ee, kısa dişli ve uzun dişli harfler. Uzun dişli harfler sadece sin ve şın. Diğerleri kısa dişliler. Şimdi uzun dişli, kısa dişli meselesi mühim. Çünkü yazı çalışmalarına başlayanlar fark etmiştir. Bir problem olarak karşınıza çıkabilir. Ee, şöyle ki, örnek veriyorum. Keş yazdım. Şimdi K harfi biliyorsunuz dişli bir harfti. Şu aradan için diş yok o zaman. Mesele bu. Çoğu arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar bu araya diş koyma meylindedir. Ama bu araya diş koyduğunuz zaman mesela koyalım. Burada bir harf unutulmuş gibidir. Mesela Y unutulmuştur. Kiş falan gibi düşünülebilir. Burada mesele <coughs> şunu bilmektir. Meselenin halli için. Şöyle diyebiliriz. Kısa uzun formülü diye yazdım ben. Kısa ve uzun, ki uzun harf sadece uzun dişli sin ve şın. Demek ki bir kısa dişli sin ve şınla yan yana gelirse kısa uzun formülü dediğim şey doğar ve o da şudur. Araya diş girmez. Kısa ile uzun yan yana gelirse araya diş koymuyorsunuz. Örnekliyorum. beş gibi. Bakın B dişli bir harf diye diş koymuyorsunuz. Neymiş ee, koymamamızın sebebi? Kısa uzun formülü. Kısa ile uzun e, yani sin ve şin yan yana geldiği zaman araya diş koymuyoruz. Bu sadece kısa uzun için böyledir. Uzun kısa için böyle değildir. Mesela şeb. Ters için aynı şey geçerli değil. Uzun ve kısa. Yani B son harfte, son harf olduğu için sonda kendisi, bunu uzun zannetmeyin. Bu dişli bir harf B. Şundan sonra sinden sonraki her dişli harf kısadır. Ş ile B yan yana geldiği zaman görüyorsunuz B'nin dişini gösteriyoruz. Dişi nerede göstermiyoruz? Kısadan sonra uzun gelirse. Buna lütfen dikkat buyurun. <coughs> Mesela örnek diyelim daha. Ne diyelim? Şiş diyelim mesela. Ş, I, Ş. Bakın şu araya bir Y koydum. Ama Y'den sonra şına geçerken Y'nin dışını koydum mu? Hayır. Niye? Çünkü yine ne var? Pardon.
Bu şiş. Ama şurada yine bir kısa uzun formülü doğdu gördüğünüz gibi. Y'den sonra. Yani şeyi düşünmeyin. Bakın kısa uzunda ne yapıyorduk? Diş koymuyorduk. Bu yani kelimenin ortasında da aynı şey geçerli. Şiş. Ya da mesela sis diyelim. Şu anda bu, bu haline nedir? Kısa tutarsam ikinci S'yi ses değil mi? Ama ikinci S'yi biraz uzun tutarsam ve diş yapmazsam şuraya bir Y koyma hakkım doğabilir. Ve böylece sis olur. Bilmem anlatabildim mi? Bu meseleyi böyle anlamamız lazım. Şimdi bunun şeyleri nedir? Yani hangi harflerle yan yana gelebilir? Biraz e, dişli harflerle e, yan yana gelebilir tabii ki. Diğer dişli harflerimiz nelerdi? E, hemen yazayım ben buraya. B, T, P, efendim peltekse, Nun, Y, Lam ve Kef. Yani <coughs> benim kısa uzun formülüm uzun tarafı çok belli. Sin ve şın. Kısa tarafında neler olabilirmiş? Yani sin ve şından önce neler gelebilir? B, T, P, peltekse, nun, Y, lam ve kef gelebilir. Mesela B'yi işte beş diye örneklemiştik. T'ye bakalım mesela. E, ne diyebiliriz? Teş diyelim, sallıyorum. Gördüğünüz gibi teş. Araya diş koymuyorum T'nin dışını. P için e, tes diyelim mesela. Pes pardon. Gördüğünüz gibi pes. Araya diş koymuyorum. Ee, işte nun diyelim için ne diyelim? Hmm, şen diyelim değil mi? Bakın araya diş koymuyorum. Zaten bu doğru bir örnek olmadı. Çünkü bu zaten uzun kısa. Biz ne diyelim mesela? Neş diyelim şimdilik. Kısa uzun da araya diş koymadım. E, lam için ne olabilir? Sel olsun ama sel seyl diye yazılır. Neyse öyle biz diyelim. Gördüğünüz gibi sel. Öbürüne de ne diyelim? Kefede sek diyelim. Tamam. Ee, dolayısıyla neyi bileceğiz? Kısadan sonra e, uzun dişli geldiği zaman ki onlar sin ve şından ibaretmiş. E, araya diş koymayacağız. Ama tersi böyle değil. İki tane e, uzun yan yana geldiği zaman böyle değil. Ses gibi. Uzundan sonra kısa geldiği zaman böyle değil. Mesela e, si, sit gibi mesela. Uzun kısa da yazıyoruz. Ama ne dedik? Tekrar ediyorum. <coughs> Kısa uzun yan yana gelirse araya diş koymuyoruz. Bu önemli mevzudur. E, teşekkürler. Kolay gelsin.